Selamlar çok kıymetli sabahçı tayfam. Bugün yine sabah yedide kalktın. Niye kalktın? Çünkü bahanen yok. Bahaneler en iyi sestir kaybedenlere. Bizim de bahanemiz olmadığı için bu sabah bu saatte uyanmış olduk. Haydi o halde sorumuza geçelim. Bugün permütasyon ekledik. Hocam permütasyon kombinasyon olasılık da istiyoruz. Bunu da yapacağız. Ara ara böyle şeylerle aslında burada yoklama yapacağız. Ama öğleci tayfaya bu dediklerinizi de ekleyeceğiz. Az sonra diyemiyorum ama pek yakında diyebiliyorum. Hadi başlayalım sorumuza. Sudenaz birden ona kadar numaralandırılmış on tane kartı birden ona kadar numaralandırılmış on kutuya belirli bir kurala göre atacaktır. Kuralımız şuymuş. Her bir kutuda yalnız bir tane kart bulunacakmış. Her bir kart için kartın numarası atılacağı kutu numarasının üç katını geçmeyecek. Kartın numarası, dikkat, kutunun numarasının üç katını geçmeyecek. Yani örnek mi verelim? Bir numaralı kartımız varsa, kartın numarası buysa, sen kutu olarak üç katını geçmeyecekse bir, iki, üç numaralı kutuya atabilirsin. iki nolu kartımız hangi kutulara gidebilir? Dolayısıyla bire, ikiye, üçe, dörde, beşe, üç katını geçmeyeceği için altıya gidebilir. Hadi şunu da gösterelim. üç numaralı kutumuz, pardon kartımızda nerelere gidebilir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hocam dört, dörde dikkat ederseniz dört, beş, altı, yedi bundan sonra hepsine gidebilir. Burada sadece bir, iki, üç dikkat edilmesi gerekiyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bunlarda herhangi bir sıkıntı yok. Buradaki yorumumuzu yapacağız. Başlayalım. İster birden başlayın, ister ondan başlayın. Ben ondan başlayacağım. Ondaki ifadenin daha rahat olduğunu düşünüyorum. Siz de kendinize göre bir yol çizebilirsiniz. Bakalım. Şimdi kıymetli gençler, buraya hangi kartlar gelebilir? bir gelebilir mi? Bakın birin gideceği şey bir, iki, üçtü. Dolayısıyla biri alamayacağım. iki de aynı şekilde altıya kadar. üç de gelemeyecek. E geri kalan dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradan birkaç tanesini yazalım. sekiz, dokuz, on. Bunların hepsi, yani yedi tanesi on numaralı kutuya gelecektir. Şimdi her birinde bir tane bulunacağı için farz edelim ben on numaralı kartı ona attığımı düşünün. Kaç ihtimalim var? yedi ihtimal. dokuzu düşünelim. dokuzda bir ve ikinin gelmeyeceğini biliyorum. üç numara evet gelebilir. O halde üçten başlıyorum. Kaça kadar gidiyorum? dokuza kadar gidiyorum. Çünkü onu almama sebebim onu buraya attığım gibi düşünebilirsin. Fark etmez. üç ile dokuz arasında toplamda kaç tane rakam var? yedi tanesini de dokuz numaralı kutuda kullanabilirsin. Gelelim sekiz için. Ben burada dokuzu kullandığımı düşüneceğim. Daha da rahat edeceğim. Buraya ben biri kullanamıyorum biliyorum. ikiyi kullanamıyorum biliyorum. üçten başlarım. Kaça kadar gideceğiz? sekize kadar hepsini ben bu kutuya atabilirim. Toplamda kaç tane yapacaktır? altı ihtimalde sekize gelecektir. yediye gelelim. bir ve ikinin gelemeyeceğini biliyoruz. Burayı da sekizini kullandık. Yani sekizi de sekiz numaralıya attığımı düşünerek devam ediyorum.
üçü ve yediye kadar olan ihtimalleri düşüneceksin. Kaç ihtimalin vardır? üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda beş ihtimalinde buraya geldi. Yani ifade aslında dört işleme dökülüyor. Ama bunun mantığını anlarsan dört işlem olacaktır. Devam ediyoruz. Peki hocam buraya ne gelecektir? Bakın buraya artık iki numaralı da açılacak. bir numaranın gelme ihtimali yok. ikiden başladım. iki, üç, dört, beş. yediyi de buraya koyduğumu düşünerek bir tane azaltıyorum. altıyı yazdım. iki ile altı arasında beş tane rakam vardır. altıya beş ihtimal kaldı. Bunu da eledim. Devam ediyorum. Peki hocam beşe yine biri kullanamayacağımı biliyorum. iki olabilir. üç, dört, beş olabilir. dört ihtimal buraya kaldı. Geldik dörde. dört için ne kadar olacaktır? biri kullanamayacağımı gördünüz. dört numaralı kutuya bir gelemeyecek. biri eledim. beşi de buraya kullandığımı düşünelim. iki, üç, dört. Dolayısıyla buraya üç ihtimal kaldı. dördü bu kutuya atalım. Şimdi dikkat. Burası önemli. Artık biri ben bu kutuya atabilme ihtimalim olduğu için bir açıldı. iki ve üç var. dördü de buraya attığım için almıyorum. Buraya da üçümü yazdım. Bu ihtimalden bir tanesini de şöyle eledik. Peki ne kaldı? iki numaralı kutuya bir ya da iki kullanırsın. ikiyi de buraya attığımı düşünerek iki ihtimalden birini yazdım. E zaten bire de bir ihtimal kaldı bir. Peki hocam cevap nedir? Cevabı da sonuç olarak yazalım. Bakın bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yediyi bir alalım. Ne yapacaktır? yedi faktöriyel. Elimizde ne kaldı? üç kaldı, beş kaldı, yedi kaldı. Bunların çarpımı da yüz beş yaptığı için cevabımız yedi faktöriyel çarpı yüz beş yapmış olacaktır. Yani Sudenaz on kartı bu kutulara yedi faktöriyel çarpı yüz beş şekilde yapmış, atmış bulunacaktır. Sevgili sabahçı tayfamız, bugün de biraz farklılık olsun permütasyon yapalım dedik. Bir sonraki yani kaçıncı güne gelmiş olacağız? otuz dokuzuncu günde sizlerle yine sabah yedide buluşmak üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.